Bakalım ya.
Valla 14 dakika kaldı.
Aynen. Heyecanla bekliyoruz ya. İyi de şimdi gerçi bunu burada konuşmak doğru olur mu bilmiyorum da.
Hadi konuş bakayım.
Video midye hiçbir şey göndermedin. Ne yaptın, ne ettin?
Şu an video export'tan çıkıp upload'a gitti.
Oğlum bütün işlerimiz böyle olmak zorunda mı ya?
Abi sanırım zorunda ya. Sanırım dünyanın üzerimize böyle bir oyunu var ya.
Değil mi kanka? Ucu ucuna ya. Oğlum benim hep öyle oldu.
Ama
Hep son dakika oldu yani. Son dakika render bilmem ne yetiştir, yükle, daha sağlamasını yapamadan çıkıyordu işler.
bu gözler öyle mi oluyor?
Kanka evet öyle oluyor işte biliyorsun ya. Oğlum sen benden daha manyaksın bu konuda.
Ama bu iş aşkı bizim jenerasyona ait bir şey herhalde. Biz kafaya takmış durumdayız bu işleri yani.
Evet. İş aşkından ziyade kontrol manyaklığı kanka.
Evet. Salmak lazım aslında.
Evet. Birilerine bırakmak lazım. Olmuyor ama yapamıyoruz.
Biliyorsun yayın akşamları biz şöyle yapıyoruz. Şu anda işte 13 dakika sonra buradaki yayını kapatıp beraber YouTube'a gideceğiz. Şu YouTube'un garip sesiyle beraber.
Şeye başlattın mı YouTube'a bu arada? Geri sayım falan dalgası.
Yok ya şu an işte yükleme bitince direkt Premiere'i açacaklar. Buradan Feno izliyorsa ona da söylüyorum. Direkt Premiere'i açarsın.
Hmm. Peki şey hangi kanalda? Senin kanalda mı çıkacak?
The Maze YouTube kanalında yayınlanıyor bütün albüm. Senin albümdeki favori ne?
Hmm. Kanka benim albümde bir sürü favorim var da şu. <laughs> Açıp patlatayım mı? <laughs>
Ver alttan biraz ver ya, bir şey olmaz, kıs kıs.
Oğlum yani evet bir yayın yaptık. Yayına özel bir şey yapmış olalım. Yani dur neredeydi? Tepkinin albümünü sildik.
Ulan ha şimdi Allame gitti.
Buradayım ya, nasıl gitti?
Tamam. Sıkıntı yok değil mi seste?
Evet benim favorim şu bak dur.
Eskiden bu ormanda sadece bir avdım, avdım, avdım.
Up, up, up.
21 gün intikam
Side, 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 side.
saydım.
Nasıl dedi dünya?
Senin ben de kaldım, saftım, düştüm, kalktım, koştum, aldım. Kapışmak sor bak ben her şeyi yaktım.
Salonda bak.
Peki şimdi söyle sen ne kadar... Allame mi DJ Premier mi belli değil kardeşim. Seni sen yapan o motto sadece benim. Gece gündüz hedefimde istemedi kimse. Benim gibi al tekrar bu boku milyon kere dinle.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Devamını albümde dinlesinler.
Nasıl ama öncesi görseller falan beğendin mi?
Çok hızlı oldu be oğlum ya. Kanka çok güzeldi. Videolar falan yapmışsın. Tanıtım videoları falan. Bayıldım onlara. Bu arada o ceketi, nedir ceketin mevzusu? Boombap diye bir şey yaptırmışsın herhalde.
Ceketin mevzusu bayağı Asya elleriyle dikti onu.
Öyle mi? Vay süper.
Asya Moda biliyorsun bayağı.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş ya.
Evet. Made by Asya Köksal Özkan yani.
Süper süper, eline sağlık. Çok güzel olmuş ya. İyi yakışmış yani. Çıksın bakalım ya.
Yani lazım zaten.
Evet, geliyor.
Tabii albüm ikimizin albümü olduğuna göre sana da bir tane dikmesi gerekiyor.
Ya keşke olsa öyle bir şey. Ben söyleyip böyle, çünkü zor o işler biliyorum. Söyleyip böyle yük olmak <laughs> istemiyorum.
Yapacağım, yapacağım. Söz.
Yalnız ne enteresan bir hikaye oldu değil mi? Trene atla Eskişehir'e git orada 2 günde.
Kanka ama ruhlu işler öyle çıkıyor biliyorsun işte ya.
Bana çok şey geldi böyle gerçekten eskiden yaptığımız işler gibi geldi. Yani ben ya o gün herkese beraber gidelim falan dedi.
Evet.
Levo abi hatta dedi gel beraber gidelim diye. Dedim ki abi arabayla gitmek istemiyorum. Özellikle trenle gitmek istiyorum. Bir saatinde yanlış ayarladım.
Evet evet.
3 saatte tren bekledim istasyonda.
Kanka ama değdi işte ya. Çıtır çıtır gel. Oğlum ben şeye çok şaşırdım ya. Ya buna gerçekten şaşırdım bak. Hani o manyaklığı bekliyordum ama o kadar beklemiyordum. Uyuyup uyanıp kayda girmem var ya. Tık ha tamam kanka deyip böyle kayda girmen enteresandı yani.
Ama ben de gerçekten o kadar hızlı her şeyi prodükte etmeye şok oldum. Yani
Güzel oldu, güzel ya. Bakalım insanlar ne diyecek. Tabii bunu da bir ön koşul olarak söylemiyorum ama yani şeyi de göz önünde bulundursunlar. Gerçekten çok hızlı, spontane, çok freestyle kafada çıkmış bir albüm oldu. Teknik olarak.
ben de dinledikten sonra şu kanıya vardım. Bence bütün albümlerimizi böyle yapmamız lazımmış.
Kesinlikle ya. Bazen çünkü hani çok böyle inceleyip sık dokuyunca bazı şeyin ruhu gidiyor ya kanka. Bazı yazdığın sözlerde de öyle. Bir anda çıkması o yüzden çok daha efektif oluyor ya. Daha duygusal oluyor yani.
Biz böyle birkaç ayda bir session yapmamız lazım. Şimdi İstanbul'da da stüdyon var artık ve jilet gibi bir stüdyon var.
Süper süper. Ya biz de burada süper.
Tabii.
Ya biz de burada şimdi bir yer mer bakmaya başladık kanka.
Tabii.
Bir yer düşünüyoruz. Bir fırsat olursa.
Hep kaşınıyor. Hiç rahat durmuyoruz yani. Özellikle prodüksiyon kafasında yaptığın şey, Türkiye'de birçok prodüktörle çalıştım ama sen başka bir adamsın ya. Yani
Kardeşim benim eyvallah ya. Onur ediyorsun.
kayıt odasındaki adamı yönlendirme şeklin, prodüksiyona bakış açın falan çok sakat yani.
Kanka eyvallah. Ya işte şeye uygun oldu. Bir de jenerasyon olarak da aynı dili konuşabiliyoruz ya kanka. Onun da etkisi var.
Yani şimdi bilmiyorum, atıyorum başka bir MC ile ya da yeni jenerasyon biriyle nasıl olur öyle bir şey. Mutlaka güzel şeyler çıkar ama işte birbirini anlama meselesi biraz ya. Tam böyle beatmaker, MC ruhunu yakalamış olduk yani.
Ben ama onların çalışma şekli biraz daha bizim jenerasyonun çalışma şekline göre farklı ya. Bizde böyle var olan şeyi kaydetmek yeterli ya. Orada artık gerçekten bir prodüksiyon dünyası var ya. Onlar daha geniş düşünüyorlar bence bir şey yaparken.
Tabii aynen.
O ayrı bir hava veriyor ama bence bizim Boombap havamız da ayrı oldu yani.
Tabii canım ya. Aynen. Güzel güzel. Şuradan bir parça daha şöyle ucundan koklatmayalım mı ya?
Çok koklat bakayım. Arkada bir Ya giymediğini ya, giymediğini ya, giymediğini ya. Alırlarsa bir kez bile tadını, istiyorlar yokluğunu varını. O yüzden paylaşma sen de giymediğini
Giymediğini yak.
Öylece bırak, ne usta kalır ne kalfa çırak. Akreplere yem olursun ha. Deme hep zehirli hep sarımtırak. Atladın kurtarmak için dostunu denizlere ve beraber derinlere baktı.
Yeter. Yeter. Uzun uzun olmaz öyle.
Çok seviyorsun bu işleri.
Daha sonra bunlar YouTube'a düşüyor çünkü YouTube'dan dinleniliyor. Daha organik diye. Ne kadar doğal olmuş diye dinliyorlar. Şarkının orijinali o kadar dinlenmiyor. Anladın sanırım neyi kastettiğimi.
Anladım, anladım. Şey mi, rüyalar mı hocam?
<laughs> Kanka öyle oluyor ya işte biliyorsun yani böyle doğaçlama yapılan işler bilmiyorum daha çok mu geçiyor insanlara.
Ya Antep'teki akapellanın olayı da çok enteresandı ama. Ya etrafta bir kamera olduğunu hatırlamıyorum bile. Kim kaydetti?
Yoktu ki. Çocuk orada alelade çıkarıp çekti yani. Öyle hiç haberimiz yokken çekilmiş yani.
Çok enteresan. Yani ben insanlara bazen şöyle şeyler söylüyorum. Ya çok o kadar spontane gelişen bir anın o kadar büyük bir şeye dönüşmesi gerçekten işte bazen natürel olması gerekiyor ya her şeyin.
İlginç ya. Evet evet. Ya işte o popüler kültürün de etkisi var herhalde kanka, bilmiyorum yani üzerine düştüğün şeyler baktığın zaman çok daha nitelikli, çok daha uğraşılmış ama orada böyle çay yerken yarım kilo baklava gömerken yaptığımız iş <laughs> hatırladın mı onu?
Yok,
Yarım kilo baklava yedik orada biz.
artık gömmüyorsun bakıyorum.
Yok artık gömmüyoruz ya. Sen devam ediyor musun idmanlara?
Diyorum. Ya şu bir iki gün edemedim. İşlerin yoğunluğundan da her gün 3-4 saat spor devam.
Süper süper. Biraz CrossFit ağırlıklı mı çalışıyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Yani günde bir saat kardiyom var işte. 2-3 saatte bayağı ağırlık antrenmanı yapıyoruz yani.
Vallahi süper.
Hı.
Kanka devam et, bırakma ya.
Ya istifa edesin, her şeyden istifa edesim var bu ara. Bu ara bir dinlemesin.
Ya evet senin öyle bir durumun var ya, böyle kıyafet çıkarır gibi spora başlayıp tekrar bırakma gibi bir durumun var yani.
Sürdü ya. 3 ay 4 ay yaptım yani.
Sürsün oğlum, 3 ay 4 ay ne? Isınma zamanı işte 3 ay, 3 ay 4 ay.
Spor yaptığımı.
Hı? Ne?
Bileceksin diyorum ne kadar spor yaptığımı.
Allah Allah. Hadi bakalım ya. <laughs>
Bilmem artık.
İyi bak ne diyeceğim.
Çok tip oldu ama bak.
Şeye yayına şu an 5 dakika var herhalde çıkmasına. Yavaştan geçelim mi şeye doğru?
Dur şeye bekliyoruz. Şu geri sayım başlıyor ya garip. Onu bekliyorum.
Ha, sayım mı başlatacaklar?
Tabii. Bir, dur bakayım. 3 dakikası var.
Hmm.
Bu 3 dakikada ne söylemek istersin albümle ilgili?
Kanka albümle ilgili bu 3 dakikada ne söylemek isterim? Yani çok samimi bir albüm olduğunu söyleyeceğim. Bir de tırnak içinde çok endüstriyel değil de endüstrinin dışında biraz rüzgara ters yürümek gibi bir şey oldu bence. Hem lirikal manada söylüyorum bunu hem sound olarak söylüyorum. Yani bizim döneme ait yer yer gerçi bir iki parçada bir iki beat'te daha böyle yeni nesil dokunuşlar da var. Yok değil aslında.
Ama sen çok garip bir adamsın işte. Nasıl oluyorsa o yeni dizilimle eski sound'u bir şekilde match ettin ve yeni bir şey olmadı yine.
Evet. Evet. Ya, aynen bak ben de öyle hissettim. Yani bitirince daha sonra tekrar böyle bir dinleyince eski sound ama böyle yeni dokunuşlar da var işin içinde. Güzel ya, böyle gayet hibrit bir şey gibi oldu yani. Boombap ama yeni şeyler de hissettiriyor.
Bunu böyle nostaljik bir seriye dönüştürmek lazım.
Beraber okumak lazım diyorsun hocam.
Beraber okuyup bir bunun ikincisini falan yapmak lazım.
Kanka olabilir aslında. Bak bunun üzerine bir eğilebiliriz ya. Ne diyorsun?
Vallahi bunun üzerine eğilirsek insanlar bence eskiyi zaten çok özlediler. Onlar da onun üstüne çok eğilebilirler.
Çok güzel olur ya. Keşke başlasa öyle bir akım ya. Böyle eskiye dönük işler çıksa yani.
Bence biz bugün başlatmış olabiliriz kardeş.
Hadi bakalım ya. Geri dönüşleri bekliyorum ya. <laughs> Merakla.
Ben de merakla bekliyorum. Son bir dakikamız. Hamza, süreç boyunca gerçekten kendi albümüne özen gösterdiğin kadar özen gösterdiğin için çok teşekkür ederim.
Kanka ne demek? Bu arada albüm bizim albümümüz oğlum. Kendi albümüne özen gösterdiğin kadar dediğin zaman olmuyor şimdi. Dışlamış gibi oluyorsun.
Yani bu arada Hamza çok uzun zamandır bana diyor ki benim bir prodüktör albümü yapasım var. Benim bir albümün prodüktör koltuğuna geçip bir prodüktör albümü yapasım var.
Ve bu da çok güzel oldu ya.
Biz bu albümü yaparken de Hamza benim için her zaman çok özel bir adamdır ve Hamza'dan şöyle bir şey duymak çok keyifliydi. Yaptığıma değdi, yani tam istediğim şeyi yaptım.
Kesinlikle. Kanka ama bunu buraya gelmeden de konuştuk. Yani benim zaten öyle bir hayalim vardı. Öyle bir şey istiyordum. Sevdiğim bir adamla yapmak da çok daha makbule geçti yani. Çok daha güzel oldu.
Umarım ben de beatlerin hakkını verebilmişimdir hocam.
Kanka içinden geçtin ya. Hakkını vermek ne demek? Çıtır çıtır oldu yani. Mis.
Çatır çatır rap'i çok özlemişim bu arada. Gerçekten yani trafiğini düşünmeden, nakaratını düşünmeden, bir şeyini düşünmeden yaz yaz devam, yaz yaz devam yani.
Yes, yes, kesinlikle.
Aa, evet. Şimdi. Neler oluyor?
Bak Boombap albümünü sal dediler. Aa, ne dinliyor? Dur bakayım.
Bir yan şey açıldı. Kanala girdim de senin kanala.
Ben de ona bakıyorum şimdi. İlk gösterim kısa süre sonra başlayacak diyor. Arkadaşlar bu yayın kapandıktan sonra bir story gelecek. O story'yi yukarı kaydırıp YouTube'a geliyorsunuz. Tepki Allame yorumlarından buradan gelenleri tanıyacağım. 1923 kişi. Hepinizi bekliyorum orada. Tek tek sayacağım. Hamzam. Çok teşekkür ederim.
Kardeşim başarılar.
Albümü
Vallahi heyecanla bekliyoruz. Çıksın. Eyvallah. Hadi öpüyorum seni o zaman. Görüşürüz. Kaçıyorum ben.
YouTube'a gidiyoruz millet.